Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yeni fotoğrafları paylaşmaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, bugün set tamamlandı ve sezon bağlandı arkadaşlar. Artık herkes sabırsızlıkla yeni sezonu bekleyecek. Bakalım Haziran'a kadar fanlar nasıl durabilecek? İnanıyoruz ki yepyeni görüntüler sık sık paylaşılacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.